Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Seher'in suçsuzluğunun kanıtlanmasını istiyorsanız, İkbal ve Zuhal'in konaktan atılmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu senaristlere gösterelim arkadaşlar. Seher'in suçsuz olduğu ne zaman anlaşılacak? Yaman ve Seher'i bekleyen komplolar neler? Bahçıvan dizimize nasıl bir heyecan katacak? Nedim, Yaman'ın arkasından iş çevirmeye devam edecek mi? Yaman, Seher'le beraber olduktan sonra onu terk edecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman gerçekleri bulmak için herkesi seferber edecek. Ama Yaman gerçekleri bir süre daha bulamayacak. Çünkü İkbal ve Zuhal gerçeklerin ortaya çıkmaması için çok iyi plan yapmışlardır. Seher ise gün günler geçtikçe daha çok üzülecek. Yaman'ın neden kendisine bunları yaptığını anlayamayacak. Bunun üzerine Seher Yaman'a kendisine neden kızdığını soracak. Ama Yaman ona gerçekleri anlatmayacak. Hatta Yaman Seher'i yine hazırlayıp odasından kovacak. Seher ise bu duruma çok üzülüp sessiz kalacak. Seher İkbal'den yardım isteyecek. İkbal ise Seher ve Yaman'ın ayrılması için Seher'e olanları anlatacak. Ama İkbal Seher'e tüm olayları tersten anlatacak. Yani İkbal Yaman'ın ona iftira attığını söyleyecek. Seher de bu duruma kızıp kendisinin suçsuz olduğunu kanıtlamaya çalışacak. Ayrıca hatırlarsanız Nedim önceki bölümde bazı ipuçlarına ulaşmıştı. Nedim, Yaman'ı arayıp uzman birine ses ve kanıtları göstereceğini belirtmişti. Yaman da bir an önce ondan gerçekleri istemişti. İkbal ve Zuhal ise gerçeklerin ortaya çıkmaması için Nedim'i arıyordu. Tabi her zaman olduğu gibi Nedim bir yerde bulamamışlardı. Büyük ihtimalle İkbal ve Zuhal Nedim'in gittiği kişiyi bulacak. Bunun sonucunda da Zuhal ve İkbal o kişiye yüklü miktarda para verecek. Yalan söylemesini isteyecek. O kişi de Nedim'e kanıtların gerçek olduğunu belirtecek. Yani Seher'in masumiyeti şimdilik kanıtlanmayacak ama bu ihtimali de unutmayalım. Nedim tüm kanıtların sahte olduğunu anlayabilir ve gerçekleri Yaman'dan gizleyebilir. Çünkü Nedim Zuhal'e aşıktır. Nedim Zuhal'i korumak için gerçekleri Yaman'a söylemeyebilir. Eğer gerçekleri ortaya çıkarsa Zuhal'e bir zarar geleceğinden korkacak. Bu yüzden Seher'in suçsuzluğu yine ortaya çıkmayacak. Nedim ise Yaman'a ihanet ederek kendi sonunu hazırlamış olacak. Çünkü Yaman ihaneti asla kabul etmeyen birisi. Bu yüzden Yaman, Nedim'in bir hain olduğunu öğrenirse onun sonunu getirecek. Nedim de Yaman'a ihanet ederek kendi sonunu getirmiş olacak. Bu yolda Nedim'i çok büyük bir tehlike bekliyor. Nedim gerçekleri ortaya çıkarmasa bile gerçekler mutlaka ortaya çıkacak. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümde konağa yeni bir çalışan gelmişti. Konağın bu yeni çalışanı bir bahçıvandır.
Ama bu kişi konuşmamakta ve yazmayı bilmemekte. Bu yeni bahçıvan sadece duyabilmekte. Önümüzdeki bölümde bu kişi Seher ve Ziya ile çok iyi arkadaş olacak. Ziya onunla bahçe konusunda güzel vakit geçirecek. Seher de o kişiyi dert ortağı edecek. Ayrıca Seher bu süre içerisinde ona okumayı ve yazmayı öğretecek. Bu yeni kişi de Seher sayesinde okuma ve yazmayı öğrenecek. Yani kısacası Seher bu kişiye sayısız iyilikler yapacak. Büyük ihtimalle bahçıvan İkbal ve Zuhal'in kötülüklerine şahit olacak. Hatta çoğunlukla Zuhal'in kötülüklerini görecek. Ama bahçıvan konuşup yazamadığı için gerçekleri kimseye anlatamayacak. Bu sırlar da bir süreliğine daha gizli kalacak. Önümüzdeki bölümde Yaman büyük bir hata yapacak. Yaman gerçekler ortaya çıkmadan Seher'i suçlayacak. Yaman belgelerin gerçek olduğunu sanıp Seher'e hakaretler edecek. Seher Yaman'ın neden kendisine kötü davrandığını anlayamayacak. Seher Yaman'ın bu öfke nedenini anlayana kadar ona karşı sakin kalacak. Ardından Yaman Seher'e karşı boşanma davası açmayı düşünecek. Yaman aldatıldığını düşünüp hemen ondan boşanmayı isteyecek. Ama bunda başarısız kalacak. Sosyal hizmetler Yusuf'u Yaman'a vermedi. Yaman da Yusuf'u tamamen alana kadar Seher'e katlanmaya devam edecek. Tabi Yaman Yusuf'u aldıktan sonra Seher'e cehennem azabı yaşatacak. Çünkü Yaman önceki bölümde Cenger ile bir konuşma yapmıştı. Yaman o konuşmasında Yusuf'u daha geri alamadım demişti. Yusuf alır almaz Seher'i cezalandıracağını belirtmişti. Cenger ise acele karar vermemesi gerektiğini söylemişti. Eğer acele karar verirse dönülmez bir yola girersin demişti. Ve Yaman'a Seher ile olan evliliklerinin biteceğini söylemişti. Yaman ise Cenger'in bu sözleri üzerine şimdilik geri adım atmıştı. Önümüzdeki bölümde gerçekler ortaya çıkmadan Yusuf davası çözülecek. Sosyal hizmetler Yusuf'u sonunda Yaman ve Seher'e verecek. Yusuf ise çocuk esirgeme kurumuna gitmeyeceği için çok mutlu olacak. Yusuf ile birlikte Seher ve tüm konaktakiler mutlu olacak. Yaman Seher'den intikam almaya çalışacak. Seher öfkeli bir şekilde Selim'in yanına gidecek. Selim ne olduğunu anlamadan Seher gerçekleri herkesin içinde haykıracak. Kiraz ise gerçekleri öğrenip Ali'ye iletecek. Ali ise ne olup bittiğini anlamak için Seher'in yanına gidecek. Seher sokakta kaldığı için nereye gideceğine bir türlü karar veremeyecek. Ardından Seher Nadire annenin yanına gidecek. Nadire anne Seher'in perişan halini görünce çok panikleyecek ve ona ne olduğunu soracak. Seher de tüm olanları bir bir Nadire anneye anlatacak. Nadire anne bu durum karşısında çok öfkelenecek ve hemen durumu Fırat ve Ali'ye anlatacak. Fırat ve Ali ise gerçeklerin peşine düşecek. Çünkü Fırat ve Ali Seher'in suçsuz olduğunu bilmekte ve onun üzülmesini istememekteler. Bu konu hakkında İbrahim'e büyük bir sorumluluk düşecek. Çünkü İbrahim gerçekleri bulma konusunda çok iyi birisidir. Ali, İbrahim'in gitmesini istemediğinden ona son bir görev daha verecek. İbrahim ise Ali için şimdilik gitmekten vazgeçecek. Sonradan İbrahim gerçekleri araştıracak. Seher Yaman'dan ayrıldığı için Yusuf'u görmeye gidecek. Ama Yaman ona Yusuf'u asla göstermeyecek. Seher de Yusuf'u geri almak için Yaman'a dava açacak. Yaman ise Yusuf'u geri vermemek için elindeki tüm kanıtları kullanacak. Bu yüzden Seher Yusuf'u geri alamayacak. Çünkü Yaman'ın elindeki sahte kanıtlar bunun olmasına izin vermeyecek.
Yaman, Seher'in ihanetinden dolayı Zuhal'e bir şans verebilir. Hatta Yaman Zuhal ile bir ilişkiye girebilir. Eğer Yaman Zuhal'e bir şans verirse bu onun sonu olacak. Çünkü Zuhal asla Yaman'ın peşini bırakmayacak ve asla ondan ayrılmayacak. Ayrıca Seher, Yaman ile Zuhal'in birlikte olduğunu öğrenecek. Seher'in bunu öğrenmesi onda büyük bir depresyona neden olacak. Seher de bu olanlar üzerine bir yemin edecek ve Seher asla Yaman'a dönmemeye karar verecek. Yaman ise sonsuza kadar Seher'i kaybetmiş olacak. Ali ve İbrahim sonunda gerçekleri ortaya çıkaracak. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Nedim de gerçekleri ortaya çıkaracak. Bunun üzerine Ali ve Nedim gerçekleri Yaman'a anlatmaya gidecek. Yaman ise gerçekleri öğrenince büyük bir şok geçirecek. Yaman, Seher'i suçladığı için büyük bir vicdan azabı çekecek. Ardından Yaman Seher'in yanına gidip ondan af dilemeye çalışacak. Ama Seher Yaman'ı affetmeyecek. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine söylediği hakaretleri hatırlayacak. Onun için bir süreliğine daha Seher Yaman'ı affetmeyecek. Yaman ise Seher kendisini affedene kadar onun peşini bırakmayacak. Seher Yaman'ın aşkından dolayı büyük üzüntüler yaşayacak. Hatta Seher Yaman'ı affedip affetmeme konusunda bir ikilemde kalacak. Tam o sırada Nadire Anne ve Arif Baba olaya el atacak. Nadire Anne ve Arif Baba Seher'e Yaman'ı affetmesini söyleyecek. Seher ise bu kararından dönmeyeceğini belirtecek. Ama sonradan Seher Yusuf'un durumunu görüp kararından vazgeçecek. Bunun sonucunda da Seher Yaman'ı affedecek. Böylece sonunda Yaman ve Seher yeniden kavuşacaklar. Ali ise Kiraz'ın temiz kalbini gördükçe ona bir adım daha yakın olacak. Şimdilik Ali Kiraz'a olan aşkını inkar etse de yakında bu aşkı kabullenecek. Kiraz da bu aşka karşılık vermek isteyecek. Ama bunda başarısız kalacak. Çünkü Kiraz Sultan Ala'dan çekinecek ve onun için Ali'den uzak duracak. Ama ne olursa olsun aşkın büyüsü onları kendiliğinden bir araya getirecek. Bunun üzerine Ali Kiraz'a evlenme teklif edecek. Sonradan Kiraz bu evlilik teklifini kabul edecek. Çiftimiz güzel bir düğünle evlenecek. Bundan sonra Neslihan ve Fırat arasındaki bağ daha da güçlü olacak ve çiftimiz birlikte mutluluklarının tadını çıkaracak. Ama Bora Neslihan hakkında kötü planlar kuracak ve Bora Neslihan'dan intikam almak isteyecek. Bu yüzden Bora amaçlarına ulaşmak için her yolu deneyecek. Sonradan Bora Neslihan'ın güçlü kişiliğinden etkilenecek. Bunun üzerine Bora da Neslihan'a aşık olacak. Yani Bora, Fırat ve Neslihan aşkı önündeki büyük engellerden birisi olacak. Peki sizce Seher Yaman'ı bırakıp konağı terk etmeli mi? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.